İsmin neydi kızım?
Başak.
Başak. Benim adım da İlker. Burası da Serpin Köyü, Gözderesi. İnsanlar çok güzel bir şekilde burada ne yapmışlar? Sayfiye yeri yapmışlar. Barbekü yapmışlar. Bakın burada çardak yapmış. Tokat'ın en güzel yerlerinden biri. Gel kızım. Burası da aşağısı Gözderesi. Hangi okuldasınız?
Mehmet Akif.
Nerede?
Mehmet Akif. Mehmet Akif Turhal'da okuyoruz biz.
Turhal'da. Adın ne senin?
Elif.
Senin adın. Neyi kızım?
Başak.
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 Başak. Kaçıncı sınıftasın?
3.
Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Sen? İyi, o zaman el sallayın bakalım doktorlar geleceğe.
İzah mı edeyim? Burası halk tarafından ziyaret edilen bir yer. Millet giriyor, dua ediyor, niyaz ediyor. Niyaz etmenin de şurası burası yoktur. Her yerde dua edersin ama halk tarafından Allah'ın seçtiği kullar bunlar. Ve millet gelip burada bazı dileklerde Allah'a şükretmektedirler. Bu Gözderesi denen su da şuradan çekelim hocam.
Sizi
Kayanın olduğu yerden, fakat bunun asıl kaynağı Keçeci Baba var. 20 kilometre daha uzakta bir köy. Yer altından oradan geldiği söyleniyor. Büyük olasılıkla olabilir. Çünkü orada da bir evliya vardır. Sayılı bir evliyadır. Allah'ın sevilen kullarındandır. Yani o şekilde. Aynı zamanda yeni su burada piknik alanları yapıyorlar. Ziyaret yeridir, piknik alanıdır. Aynı zamanda festivallerini falan geliştiriyorlar. Daha yukarılara baktığın zaman şeyler var. Kamelyalar var. Güzel yapmışlar. Ama bu kadar olur. Köyün bütçesine göre ancak bu kadar olabilir.
çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ama güzel yer, temiz yer, bakımlı bir yer.
Evet.
Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. <laughs> Oldu.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Oldu hocam, oldu.
Bugün Mahmut abim ve Melek İnce'nin evlilik yıl dönümü. Güzel bir sürpriz oldu. Mahmut abim kurban kesti, Mahmut abim de kurban kesti. Güzel bir an oldu. Çok güzel bir cumartesi günü.
Gel yavrum gel, eğilik gel. Seni gördüm daha iyi oldum gel. Siz ne diyorsunuz? Çocuklarım ne diye? Ben kafayı bulamıyorum ya, sen de hiç bulamıyorsun.
Aha gideceğim mi?
Ay, buyurun buyurun lokma başına. Buyurun vatandaşlar lokma başına.
Yemiyor.
Şifalı yer bura. Güzel bir yer.
Böreğini, çöreğini kaldım.
Kalabalıkta kasası var teyze.
Efendim yavrum. Ya Mühime bacım geldi ya. Şeftalileri gösterdi, şeyi gösterdi.
Geldi ha. İzledim ben. Şaftalilerden.
He, her yerde şimdi telefon geliyor. Ankara'da şeyde. Kurbana gelsinler, herkesin kursağına düşsün. Güzel güzel yesinler, güzel güzel konuşalım. He. Çok böyle mutluyum, hep akrabalarım burada. Güzel güzel yiyoruz. Buyurun, buyurun.
Ekmeğiniz yok mu?
Bahçeye de buyursunlar, buraya da buyursunlar. Bedideme de selam etsinler, öpüyorum Bedidemi.
Çiçeğim. Bir lokma çay, şeker verer, avruda şeker.
İyi günler olsun, iyi günler olsun.
Arayın arayın, buldum izini, buldum izini. İzinin yoluna kurban oldum, kurban oldum.
Sürdüm yüzümü.
Hak nasip eylerse görsem yüzünü, görsem yüzünü.
Elleme, onlar gider.
Kaşının üstüne de hayran oldum, hayran oldum. Arafat dağıdır bizim dağımız, bizim dağımız.
Ekmek abi. Var var.
Orada yatıyor hep peygamberimiz, peygamberimiz.
Abi. Bak Aziz abi.
Orada kabul olsun yavrum hep dileğimiz, hep dileğimiz. Can Muhammed gülüm arzular seni, Can Muhammed birim arzular seni.
Allah Allah.
Derviş Alim der ki bu iş ne oluyor, bu iş ne oluyor? Dağlar taşlar güzelliğe bürüyor, yavrum bürüyor. Fatıma anam Zeynep delil yakıyor, delil yakıyor. Alekber'in Leyla'sına baksana. Fatıma anam Zeynep delil yakıyor, delil yakıyor. Alekber'in Leyla'sına baksana. Ali sevene selavat, sellale Muhammed. Er cemali Muhammed kemali Şah Hasan. Ali ile Muhammed'in nur cemalına verelim candan bir selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed'in nuruyla. Allah el açtım kapına geldim. Hakkı hidayet için bağışla.
Allah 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 Allah.
Muhammed Mustafa için bağışla. Ali el Mürteza için bağışla. Hadi hepimizin günü böyle çok güzel olsun yavrum.
Amin.
Hmm. Tamam.